Merhaba değerli Anlat Patron seyircileri. Programımızın yeni bölümü için sizlere Mersin, Tarsus'tan sesleniyoruz. Perde ve çeyiz sektöründeyiz. Yanımızda işletme sahibi Ramiz Bey var. Kendisinden işletmesiyle ilgili bilgileri alacağız. Programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Kendinizden biraz bahseder misiniz bizlere?
Eee, adım Ramiz Akar, Tarsusluyum. Eee, yirmi iki senedir perde sektörünün içerisindeyiz. Eee, Tarsus halkına hizmet etmekten mutluyuz.
Burada çok güzel ve geniş bir alanınız var. Burada peki tam olarak hangi alanlarda hizmet veriyoruz? Ne tür malzemeleriniz var?
Eee, perde ve e- ev tekstil ürünleri üzerine satış yapmaktayız. Taç ve birlant ürünleri ağırlıklı olmak üzere satış yapmaktayız.
Kaliteli malzemeler kullanıyorsunuz.
Kaliteli, tabii, tabii ki.
Kaliteli markalarla anlaşmalarınız var. Bir hayli de çeşit olduğunu görüyorum.
Evet, evet.
Ee, ürünlerinizdeki çeşitlilik nedir? Kaç çeşit ürününüz var?
Vallahi yaklaşık üç yüzün üzerinde ürünümüz var. Şalvarlıktan tutun nevresimlik grubuna kadar, perdelikten halı grubuna, döşeme grubuna kadar bayağı bir e, çeşitlilikler olan ürünlerimiz var.
Buraya gelen herkes aslında kendi bütçesine uygun bir ürün ya da kendi zevkine uygun bir ürün bulabiliyor sanırım.
Tabii ki, tabii ki.
Tarsus bölgesinde de bu sizi özel ve biricik bir işletme yapıyor uzun yıllardır.
E, Muhakkak.
Kadınlara hizmet veriyorsunuz. Bu aslında zor çünkü her şeyi titizlikle inceleyen insanlar. Bu alanda onları memnun etmeyi nasıl başarıyorsunuz?
E, ölçüsünden montajına kadar elimizden geldiğince her türlü ilgiyi gösteriyoruz. Onun haricinde dikişe çok dikkat etmek zorundayız çünkü en önemli şey e, dikiş olayı. E, dikişi düzgün yaptıktan sonra, in- insanlara güler yüz gösterdikten sonra e, memnun kal- e, bıraktığımıza inanıyoruz.
Peki hizmet sonrasında herhangi bir problem oluştuğunda, diyelim ölçü yanlış alındı ya da sonrasında bir kusur, bir defo fark edildi. Bu alanda nasıl bir hizmet sağlıyorsunuz?
Birebir ürün değişimi hizmeti sağlıyoruz. O konuyla ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Çünkü firmalar arkamızda. Defolu çıkan bir üründe birebir değişim yaptıkları için öyle bir sıkıntı yaşamıyoruz.
Güvenle sizi tercih edebiliyorlar hal böyle olunca.
Tabii ki, tabii ki.
Zaten tanınıyorsunuz Tarsus bölgesinde.
Evet.
Peki Tarsus bölgesinin dışına hizmetiniz var mı?
Vallahi Kıbrıs'a kadar hizmetimiz var dönem dönem işte bu pandemi sürecinden öncesinde e, muhakkak üç aya dört aya bir Kıbrıs'a perde çok yaptık. E, onun haricinde Mersin, Adana olsun, Ankara olsun. Oradaki eş dost tavsiyeleriyle tabii ki internet üzerinden değil de bu biraz da ikili ilişkilerden dolayı daha güzel bir satış politikası yaptık.
E, memnun kalan müşteriler yeni müşterileri getiriyor.
Tabii ki, tabii ki. Dediğim gibi özellikle Kıbrıs'ta bir kişiye yaptıktan sonra arkasından bayağı bir müşterilere hizmet verebildik Kıbrıs'ta.
Çok güzel gerçekten. E, o zaman şunu ben merak ediyorum çünkü yayınımızı seyrettikten sonra da ulaşmak isteyenler olacaktır. Müşteri memnuniyeti bu denli yüksekse.
Tabii ki.
Nerelerden size ulaşabiliyorlar? İnternet mecralarında pek aktif değilsiniz sanırım.
Ee, Instagram'da Alaçatı Perde olarak, yine Facebook'ta Alaçatı Perde olarak
Yazdıkları takdirde direkt size ulaşabiliyorlar.
direkt biz, bize ulaşabilirler.
Peki sipariş verdikten sonra ürünün ulaşması ne kadar sürüyor?
Yaklaşık on beş gün.
Harika, gayet de hızlı bir işletme.
Tabii ki, tabii ki.
Çok teşekkür ediyorum bu keyifli röportaj için. Son olarak seyircilerimize neler söylemek istersin?
Ben teşekkür ederim. Ee, alışverişe Tarsus'a bekleriz her zaman için. Çayımızı kahveyi içmeye her zaman bekleriz.
Bizleri seyrettiğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.